Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da Alpha ikide mobilde hem de Fredbear modunda hiç ölmeden bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmiştim kaç kez bitirmiştim, sonra çok iyi bitirmiştim. Arkadaşlar bunun nasıl indirilir videosu çekeceğim ama iyi like gelmesi için. Yani iyi like gelmeli. Evet. Tam otuz like. Hatta yirmi. Hedefimiz o. Nasıl indirilir videosu çekelim. Grafiklere bakın. Tam alfa. Dur bir çağırayım. Evet. Evet. Bakın nasıl da arkadaşlar. Çok hızlı. Yani bunun arkadaşlar. Arkadaşlar ölürsem de gerek yok yani. Nasıl bitirilir, nasıl bitirilir göstermiş olurum. Yani görmeden. Hadi. Ne alalım? Hadi. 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 Burada sessiz olalım. Burayı aç. Levyeyi al. Buraya gel. Çık buradan. Levye ile levye ile arkadaşlar şeyleri açacağız. Ne o? Ee, çivileri. Evet, yapacağız. Ama. Şimdi burada ya Hero ya Merro olacak arkadaşlar. Hemen buradan kaçabilirsek çok iyi olacak ama kaçamazsak çok kötü olacak yani.
Arkadaşlar olmadı yani. Ne yapalım? Orada illa ölüyorsanız buraya kadar gelemiyorsunuz ki. Orada dolap vardı ama içine saklanmıştım ben. Oynadığımda. Ölüyorsunuz yani illa. Buradan oraya kadar koşmaya çalışırsanız arkanızdan gelip öldürüyorsunuz. Ama neyse, nasıl bitirilir göstermiş olduğum olurum size. Nerede? Nerede? İçeride. Ana. Hepinize tamam. Allah. Allah. Ha, içinden geçti. Nereye gidiyorsun? Aa, uyumaya gidiyor. Tamam tamam. Gir gir gir. Göstereyim yani böyle böyle. Yani göstereyim. Şey, değişik bir şey yok yani. Hello Neighbor'ın birinci bölümü benziyor ama birazcık değişik. Hadi bitirelim. Çok boş yapmadan. Baba. Fırlat. Bunda. Arkadaşlar burada jumpscare uyarısı veriyor. Birazdan göstereceğim size. Ses de var. Şimdi bu kapıya geldiğimizde jumpscare yiyoruz. Yani korkmayın, tamam mı? Hazırlıklı olun. Gittik. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl indirilir videosu çekerim. otuz ya da yirmi like gelirse hepinize ee, ne diyeceğimi unuttum. Tamam, kapanış yapmayalım. Gerek yok zaten. dört dakika olmuş videoda. Bitirelim. Sağlıcakla kalın.